Biz ne dedik yola çıkarken? Biz bu millete hizmetkar olmaya geliyoruz. Efendi olmaya değil dedik. Hizmetkar olmanın anlamı bu. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Ne yaptılar? Birileri aldılar gençleri Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün altına pankartlarla filan oralarda gösteriler yaptılar. Neymiş? Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün inşaatını durduracağız. Siz ne yapıyorsunuz ya? Durun bakalım. Biz bu millete hizmet edeceğiz. Durmak yok. Yola devam. Ve bunlar bu ülkede işte bütün bu hizmetlere hayır diyenler. Ama bu köprüyü yapanlar bu ülkede bu hizmetlerle evet diyenler. Farkımız bu. Farkımız bu. İşte evet ne demektir diyenlere böyle tanımlayın. Ne oldu? yirmi altı Ağustos Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü açtık mı? Açtık. Şimdi oradan da Asya'yı Avrupa'yı birbirine bağladık mı? İşte evet bu demek ya. Engellere rağmen, hayırcılara rağmen ve bunlar çok daha bak enteresan. Diyorlar ki on sekiz yaş ve gençler için hayır diyor bir tanesi. O gençler için hayır diyen zat var ya, aslında doğru söylüyor. Çünkü onlar gençlerimizin parlamentoya girmesini istemez. Bunlar on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi yaşında, on sekiz yaşında gençleri dağlara kaçırdılar mı? Dağlarda bunlara silah eğitimi yaptırdılar mı? El yapımı bombaları bunlara nasıl yapılacağını öğrettiler mi? Ve bunlara uyuşturucu vermek suretiyle bunları canlı bomba haline getirdiler mi? Şimdi ne diyor Kandil'den? Hayır deyin diyor. Kim diyor? İşte bizim bu gençlerimizi annelerinin kucağından alanlar. Diyarbakır Belediyesi'nin önünde ağlayan anneleri unutmayın. Onların gözyaşı için on altı Nisan'da evet diyoruz.
Kardeşlerim, bütün mesele bu inceliği kavramak, bu inceliği yakalamak. İşte bunun için on altı Nisan çok önemli. on altı Nisan bir reform. Yönetimde, sistemde bir reform. Yoksa rejim değişikliği diye bir şey söz konusu değil. Hızlı tren hatları, otoyollar, havalimanları. Geldiğimizde kaç havalimanı vardı? Kardeşlerim yirmi beş. Şimdi elli beş. Bak nereden nereye geldi. Nereden nereye geldi? Dağları deldik, dağları. Ferhat gibi dağları deldik. Ve Şirin'e kavuştuk. Biz Ferhat olduk, millet Şirin. Cumhuriyet tarihinde görülmedik kadar elhamdülillah tünel açtık. Açmaya devam ediyoruz. Bizden her bakımdan çok daha gerilerde olan Avrupa ülkeleri, Avrupa kapıları sonuna kadar açılırken Türkiye'nin önüne yeni engeller, yeni bariyerler konuluyor. Biz bu sürecin kesinlikle iyi niyetli olmadığını gayet iyi biliyoruz. Sorunun kriterlerde değil, Türkiye'ye yönelik bakış açısında olduğunu gayet iyi biliyoruz. Son iki gündür herkesin gözü önünde yaşanan hadiseler bu tavrın en açık örneğidir. Neymiş? Türk siyasilere kiralayacak kamusal alanları yokmuş. Neymiş? O kadar insan bir araya gelirse güvenlik tehlikesi oluştururmuş. Neymiş? Otopark imkanı yokmuş. Kardeşlerim, daha önce izin verdiler. Ben de Türkiye'den video konferansla katılacaktım. Telekonferansla katılacaktım. Anayasa Mahkemesi iki saatte karar aldı ve benim telekonferansla katılmamı dahi engelledi. Bu Almanya, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın telekonferansta böyle bir toplantıya katılmasını engellerken o sürede Kandil'den, evet, Cemil Bayık'ın aynı şekilde telekonferansta katılmasına müsaade etti.
Bunların demokrasi anlayışı bu. Ben de aynı ülkelerde P K K'lı, D H K P C'li teröristler şu anda zaten sokakta cirit atıyor. Kendisine dört bin beş yüz dosya verdim. Bu dosyaların hiçbirinden netice yok. Şehirlerin en işlek caddelerinde, en önemli salonlarında, ellerinde terörist başının posterleriyle, katillerin fotoğraflarıyla gösteriler düzenliyorlar. Lafa gelince Türkiye'nin iç siyasetini topraklarına taşımak istemediklerini söylüyorlar. Kardeşlerim, hani geçenlerde bir olay oldu. Şimdi ne diyorlar biliyor musun? Gizledikleri şey şu. Bana geldiğinde bunu söyledi şansölye. Dedi ki böyle böyle siz de şu anda göz altında işte bir tane gazeteci var. E bunu bırakırsanız memnun oluruz. Dedim ki o gazeteci değil, o terörist. O terörist. Bakın dedim, eğer siz demokrasiye inanıyorsanız, yargının bağımsızlığına, tarafsızlığına inanıyorsanız, ben sizden terörist istediğim zaman bana bizim yargımız bağımsızdır diyorsunuz. Tarafsızdır diyorsunuz. Belki de televizyonlarda izlediniz onunla medyaya açık o görüşmemizi siz bana vermiyorsunuz. Şimdi benden bunu istiyorsunuz. Ve siz bir aydır Tarabya'da Alman Başkonsolosluğu'nun konutunda bu adamı, bu teröristi saklıyorsunuz. Ve vermediler. Sonra ne oldu? Hamdolsun. Kendi elleriyle tuzağa düştüler. Ve sonunda yargıya geldi. Yargı kararını verdi. Ve tutukladı. Şu anda içeride. Enteresan olan ne biliyor musunuz? Bütün bu olayların nedeni meğerse bu teröristmiş. Bu adam terörist. Bu adam gazeteci değil. Ve Alman yönetimi ne yazık ki benim bakanlarımı böyle bir teröristle aynı teraziye oturtuyor ya. Sıkıntı burada. Ve ondan sonra da benim başbakanıma diyor ki bu kadar sert davranılmaması lazım. Arkadaşlarım bazıları faşizmden bahsetmişler. Şimdi ben de bahsediyorum bak. Ben Nazizmin Almanya'da bittiğini zannediyordum. Meğerse hala devam ediyormuş. Hala devam ediyormuş.
E açık ortada. Açık ortada. Eğer demokrasiye inanıyorsan benim bakanım hem bakanınla görüşecek hem de orada bir salon toplantısı yapacak. Niye rahatsız oluyorsun? Bir başka bakanım aynı şekilde. Şimdi baktık ki Hollanda aynı şekilde bir açıklama yapmış. Vah zavallı vah. Vah zavallı vah. Bunlar kendi iradeleriyle hareket etmiyorlar. Kardeşlerim, şimdi zannediyorlar ki Tayyip Erdoğan Almanya'ya gelecekti. Ya ben istersem gelirim. Gelirim. Ve kapıdan da sokmadığınız zaman veya konuşturtmadığınız zaman da ben dünyayı ayağa kaldırırım. Ben buradan Alman yönetimine sesleniyorum. Demokrasiye inanan dünyaya sesleniyorum. Eğer özgürlük mücadelesi yapıyorsak, eğer düşünce özgürlüğünden rahatsız değilsek, eğer demokrasiye inanıyorsak bizim önümüzü kimse kesemez. Bu böyle bilinmelidir. Zaten şu anda televizyon ekranlarında Almanya'daki, Hollanda'daki, Belçika'daki, İskandinav ülkelerindeki, Avrupa'nın her yerindeki benim Türk kardeşlerim şu anda bizi dinliyor. Ve Türk kardeşlerime sesleniyorum. on altı Nisan Avrupa'nın demokrasi noktasında ayağa kalkması olacaktır diyorum. Ve Avrupa'dan cevap bekliyorum. Evet mi? Evet mi? Şu anda ekranları başında ben Avrupalı kardeşlerimin sesini duyuyorum. Onlar da evet diyor. Evet diyorlar. Ve inanıyorum ki daha fazla çalışacaklar. İnanıyorum ki daha çok koşacaklar. Çünkü kusura bakmasınlar. Böyle adaletsiz bir yaklaşım, böyle haksız bir yaklaşımı kabullenmek mümkün değildir. Terör örgütü mensupları hayır kampanyası için istedikleri her yeri serbestçe kullanabiliyor. Terör örgütü yöneticileri saraylarda yine Türkiye'den mahkum olmuş, beş yıl on aya mahkum olmuş birisini alıyorsun, ona madalya takıyorsun. Nerede? Cumhurbaşkanı sarayında. Ya sizin demokrasi anlayışınız bu mu?
Bu adam Türkiye'de mahkum olmuş. Beş yıl on aya mahkum olmuş. Sen kalkıp buna Cumhurbaşkanlığı sarayında madalya takıyorsun. İşte sizin demokrasi anlayışınız bu. Özgürlük anlayışınız bu. Türkiye'de mahkum olmuş bir insanı eğer siz ülkenizde adeta beraat ettiriyorsanız sorumlusunuz. Ve suçlulara yardım yataklık yapmadan dolayı sizin yargılanmanız gerekiyor, bunu da söylüyorum.